Asıl şekli ise bu. Şurası 5 nolu olarak gösterilen kısım motor kapağındaki olan kısımdır. Motor kapağına monte edilmiş kısımdır. Diğer bir motor miline monte edilmiş saç kısımdır. Göbek sacıdır. Şu iki ise paletler ağırlıktır. Yani merkez kaç kuvvetiyle açılan ağırlıktır. Bu yaylar bu ağırlıkları birbirine doğru çeker. Ve şu 4 numara ise bu ağırlıkların etkisiyle 5 numaralı kapak üzerindeki kontaklara basan rotorun üstündeki parçadır. İtme bileziğidir. Motor dönmeye başladı. Motor dönmeye başlayınca 1 numaraya takılı olan 2 nolu parçalar dışarıya doğru savruldu ve yayı açtı. Yay etkisini yenerek dışarı doğru açıldı. Dışarı doğru açılınca 4 numara motor duruyorken 5 numaranın bastığı için 5 numaradaki kontakları kapamıştı. Bu sefer 2 numaralı parçalar açıldığı için 4 numarada geri çekildi. Geri çekilince 5 numaralı parça üzerindeki bastığı kontakları serbest bıraktı. Serbest bırakınca kontaklar açılıp yardımcı sargıyı devreden çıkarttı. Şimdi mekanik yapı her zaman için arızaya davet çıkarır. Ama santrifüj anahtarla merkez kaç anahtarıyla evet yol veriyor muyuz? Yol veriyoruz. Böyle bir yapı var. Bununla ilgili bir hatırlatma yapayım. Merkez kaç anahtarının seçimi özellikle yayın ve 2 numaralı parçaların seçimi motor devriyle alakalı. Eğer 1000 devirlik bir motor kullanıyorsanız buradaki ağırlıklar ona göredir. 1500'lük ya da 750 devirlik bir motor kullanıyorsanız ona göredir. Eğer siz 1500 devir bölü dakikalık bir motora tutup 3000 devir bölü dakikada kullanılan merkez kaç anahtarını bağlayacak olursanız bu merkez kaç anahtarı açma yapmayacaktır. Merkez kaç anahtarını sipariş ederken ya da seçerken devir sayısına göre seçildiğini unutmayın.